Bakın, size verdiğim görevi sakın unutmayın. Sana verdiğim görevi Kaan'cığım. Tamamdır. Kızınızı görmedim. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Sen bakarsın zaten ona. Of, niye bu çocuktan ben görevliyim ya? Bir şey mi dedin abiciğim? Yok demedim. Of, küçük kardeş. Neyse biz yavaştan işe başlayalım bakalım. Ben kızım fotoğrafı sevdim. O beni sevecek mi? <laughs> Nerede şu an ya? Bakalım. La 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 la. Ay, biraz da müzik dinleyeyim şöyle. Tamam, kahvaltımı yapmaya hazırım. Siz kimsiniz? Tatlım. Bunlar benim en yakın arkadaşlarım. Dostlarım diyelim. Gençlerle mi dost oluyorsun? Evet. Niye şaşırdın ki? Klasik annem. Göründüğünden daha güzel gözüküyor. Bu arada size söylemedim mi bilmiyorum. Bir sevgilisi var. Ne? Evet, sorun olur mu? Ama araları biraz kötü bu aralar. O yüzden. Tamam. Şöyle oturayım. Şöyle. Şu suyu da koyayım. Makarna yaptım kendime. Şöyle içeceğimi alayım. Telefonumu bırakayım şöyle. Tamam. Şu tütsü burada kalsın. Telefonum da burada kalsın. Tamam. Şöyle tuzları, baharatları şöyle koyalım. Ketçap falan. Tamam. Şunu şöyle tam tabağa yerleştirelim. Tepsiden çıkaralım. Tamam, tepsi de burada kalsın. Artık yemeğimi yemeye başlayabilirim. Dur önce bir ketçap koyuyoruz. Acı sos koyuyoruz. Tuz atıyoruz ve baharat koyuyoruz. Çok lezzetli olacak. Çok leziz gözüküyor.
İçeceğimi de içeyim. Oh, bakayım biraz. Böyle Instagram'da gezeyim. Ay. Ay, bu müzik de ne kadar güzelmiş. Vay canına. Göründüğünden daha güzelmiş. <laughs> Evet, daha güzel. Ama bak. Keşke diğer de senin abin var ya. Yanımdaki olan. Belki. Ay, kapatayım şunu. Ah, tamam. Evet, o. İşte o da bu işin içine girse yani daha güzel olmaz mı? Yani iki seçeneği olur kızın. Onu bilmem. Abi kabul eder misin? Hayır. Her zamanki gibi. Of ya, neden kabul etmiyorsun? İki seçenek olur. Hem gel bakayım şöyle sen. Daha yakışıklısın ondan. Bak sana bakar ama ona bakmaz. Yani bir ihtimal. Benim görevim burada küçük kardeşime bakmak. Lütfen çekilir misiniz hanımefendi? Tamam be. Ne abarttın sen de. Öf. Tamam, bir seçenek var. O da olur zaten. Tamamdır. Ben bir kıza bakayım o zaman yavaştan. Merhaba. Aa, merhaba. Merhaba. Arkadaş olalım mı diyecektim. Hayır. İstemiyorum. Lütfen. İstemiyorum dedim. Niye beni zorluyorsun? Öf, istemesin isteme. Ne? Boş ver sen ya. Üf. Kızınız çok inatçı. Biliyorum. İlk başta biraz zor olabiliyor. <laughs> Yani idare edersiniz artık. <laughs> Çok güzel olacak. Oley. Sen görürsün şimdi. Kızına tecavüz edeyim de görsen gününü. Bir şey mi dedin? Hayır hayır. Lanet olsun. Ah, gözüm üzerinde kardeş. Tamam ya. <laughs> Tamam abi ya, sen de yani. <laughs> Gözümüz önünde. Tamam. Tamamdır. Ben mutfaktayım. Ah, ya sen benim başımda dikilmek zorunda mısın? Lanet olsun. Tamam, şimdi bunları kaldırayım. Şöyle içeceğimi falan koyayım. Sosları falan. Tuzdur. Tamam. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ne kadar güzel bir kız. Ah, boş ver. Ben böyle yapmam ya. Merhaba kızım. Böyle karşılaşalım istemiyorum. Merhaba kızım. Merhaba anneciğim. Dur şöyle şunları da koyayım. Bu arada senin şu arkadaşlar bir tanesi bana merhaba dedi. Yani arkadaş olmak istiyor, haberin olsun. Harika. Bir şey mi dedin? Hayır, hayır. Yok öyle dememiştir ya. <laughs> Demek istememiştir öyle. Tamam pekala öyle olsun. Şöyle koyayım. Bunları da böyle koyayım. Tamam. Sonra tuzları da koyuyorum. Baharatı da koydum. Tamamdır. Bunları da şöyle tepsiye falan koyduk. Tamamdır. Kızım. Kızım. Bana mı dedin anne? Evet kızım, sana dedim. Buyur. Bir şey mi söyleyecektin? Evet kızım, soracaktım. Yani bir arkadaş yapmayı düşünüyor musun? Hayır. Hayır gel. Ya anne beni kaçtır bunun için zorluyorsun. Ay benim gibi ya. Of. Kaçtır beni bunun için zorluyorsun. Ama kızım bir kere yani bir arkadaşın olmasın mı arkanda yani gezgin? Ne, süs köpeği gibi gezmek mi, gezdirmek mi istiyorsun insanları? Ben öyle bir şey istemiyorum yalnız. Hayır. Of. Yani yanında olsun. Ben karate biliyorum. Kendi kendime yeterim.
Bütün bunlar bittiğinde bir yerde
Ama kızım, anne yeter.
sen ve ben. Böldüğüm için özür dilerim.
Ah.
Hayır, sorun değil.
İyi misin?
Ne oldu? Sadece biliyorsun başıma gelenleri düşününce.
Evet. Teşekkürler.
İyileşme alanındaki erkek enerjisi pek ideal değil.
Ne oluyor ya bu kıza?
O yüzden acaba
Ah! İyi misin? Ne oluyor ya?
bence seni Bence şu an bir tartışmaya
Onu neden itsin? İtsem ne var? Bana yüz vermedi.
Götürdüm.
Onu neden itiyorsun?
Benim hiç düşünmüyorum.
Bunu neden ittin dedim.
Sonsuza kadar kendim yapıyorum. Sen sağ ol.
Yakında benim sevgilim olacak.
Son birkaç haftadır
Onlar istediğini yaptırma.
Ayları dene.
Ne oluyor ya? Niçin kavga ediyorlar? Of.
O yüzden üstüne sormayı falan Paco'nun dünya dengi ortaya mı çıkarıyor?
Anlamıyorum. Bu olanlar hiç tesadüf olmayabilir.
Hayır. Göre.
Of.
Kulağını
Neyse. Biraz bakım yapayım.
İnsanlar
Şöyle.
Kendi kendine mi saldırdın?
Evet.
Hayır, hayır bak.
Şöyle bir banyoya gireyim. Duşa gireyim bakımdan sonra, yani duştan sonra bakım yaparım.
Çünkü okuldan suçlama kulağa biraz borçan
Şöyle koyayım.
Ben...
Gözümü de çıkarayım. Tamam.
O sana aşık.
Şöyle bunu da giyeyim.
Bunu biliyorsun değil mi?
Bu olmaz ya.
Takip ederdim ama Fransız yemeklerinden nefret ediyorum.
Ha? Bunu giyeceğim. Bu pembe neredeydi?
Tanrım yüzümde yazıyor. Ya teşekkürler Tamam, Bu iş orada Connecticut'ın altın sahili, koruma yöneticilerinin ve Mayflower soyunun diyarı.
Ay çok tatlı oldum. Şöyle koyayım havluları da. Tamam.
Sizi bulmak zor olmuyor.
Şampuanımı da alayım.
Gizli birini arıyorsan dünyada bir hayli.
Tamam, artık duşa girebilirim.
Evet ve öylece internet sinonimlere yardım ediyor.
Mis gibi.
Bir saat mesafede dini yol geçilerinin
Azıcık suları akıyor. Bu kız ne kadar güzel ya. Nani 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 nani. Aa, köpük banyosu, çok mutluyum. <laughs> Harika. Çok güzel kokuyorum. Mis gibiyim. Ben çok güzel bu kız ya. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Sen o kızı dik mi izliyorsun?
Aptal Bunu ve sağlık ve güvenliği için faydalı olmadığıma karar verdim.
Evet. Dik izliyorum. Ne yapacaksın? Seni sinsi kardeşim. Üvey kardeşim. Evet, ben senin üvey kardeşinim.
Bir komiser Sigara dinlenmek yok.
Geldiğin günden beri senden nefret ediyorum zaten.
Ama kaldığım kadar Çok sağ olun.
Evet, umurumda değil.
Güzel hizmetler.
Ispatla, ispatlayabiliyorsan. Ha, ispatlamana ihtiyacım yok. Her şeyi gördüm.
İçeri girme niyetim yoktu ama arka kapıyı açık bırakırsanız...
Sen çabuk çık buradan. Efendim ama her şey göründüğü gibi değil.
Aslında nazik olurdu. Bir kere
Çıkmayacağım ki. Aha, çıkmayacağım. Ay. Allah çok zekiyim ha. Çok zekiyim.
Şey... Çabuk defol buradan. Çabuk defol buradan. Oley. <laughs> Çıktı ama o kıza çok üzülüyorum ya. Of. Çabuk defol buradan. Çabuk çık buradan. Efendim ama. Anne senden hemen bir açıklama bekliyorum. Kızım. Of. Şey kızım ya. Üzgünüm, çok üzgünüm. Ay ya. Sen bildiğin inanmıyorum. Benim pazarına çalıştın. Kendimi bulurdum istesem. Ama istemiyordum. Ama kızım şu adamı çıkarır mısın buradan? Ben çıkayım o zaman. Aa, burada kanepe mi vardı? Ay otur, koltuk mu vardı, oturayım. Of ya. Şu kıza çok üzülüyorum. Kızım bak. Anne açıklayacak mısın artık? Anne ya beni resmen pazarlamaya çalıştığını inanmıyorum sana. Kızım. Of. Yani böyle arkanda çıkan birisi olsun istedim.
Aslan Bir şarkının bir parçası.
Biliyorum kendine çıkabileceksin, ayakta durabilirsin.
Ve şimdi korkan senin olmalım şimdi aklıma içinde bir şey Kapanınca tutuşmaya başladı.
Ama kızım yani hiç yeni yaşa biraz daha. 14 yaşındasın. Çok küçüksün. Gözümün küçüğüm. Küçüğüm ama kendimi koruyamayacak kadar değil. Anneciğim affediyorum seni. Ama bir daha yapma lütfen. Olur mu? Tamam kızım yapmam. Aa, hava karardı. Dur lambayı yakayım. Of ben uyuyacağım. Bir daha böyle şeyler yapma lütfen. Tamam kızım tamam. Of. Aa, sen burada ne yapıyorsun? Aa, sen ben gideyim o zaman. Hey sende bir tuhaflık var. Nedir tuhaflığım? Hiç de tuhaf değilim. Yani sonuçta o meseleden beri beni yani sen beni mi seviyorsun? Hayır. Hayır, olur mu öyle şey? Tamam öyle olsun. Öyle olsun. <laughs> Of. Ben gidiyorum o zaman.
Siz de artık üzülmeyin lütfen. Tamam tamam. Ay tamam, sen gidebilirsin. Tamamdır. Gideyim o zaman ben. Ah. Kızım iyi misin? İyiyim. Tamam. Hadi ben uyuyorum. Bir daha da kimseye dikizlettirme beni. Gözlüğü de çıkarayım, şuraya koyayım. Şurada kalsın. Tamam kızım, hadi gel uyuyalım. Dur ben yatakları açayım şurada. Diğer yatağa koyayım. Tamam.